Güzelmişsin ha.
Değil mi?
Güzelsin ama bakımsızsan. Valla boya moya sürsen üzerine güzelleniyorsun.
Yok kızımı istemiyor. Ben, bu, biz öyle şey miyiz? Şeytan tanesi sakın.
Aa.
Makyaj yaptın mı kaçırmaya kaçırdıklar kaçırmaya kalkıyorsun yine falan. Sen ne yapıyorsun oğlum?
Ay. Ay.
Ablacığım.
Günah mı?
Süs, süs, süslenmeye gerek yok. Zaten dudakları zaten Allah'tan kırmızı.
<laughs> Çok kırmızı baksana dudaklar gerçekten.
Evet, e, Allah kırmızı.
Evet.
Makyaj yaptın mıydı daha bir kırmızı olur. Bak şey söyleyeyim.
Ama kaşlarını alsan, gözleri en boya.
Kaşlarımı aldı ya Özlem abla.
Ha.
Kaşlarım alındı. Sen baksana kaşlarım alındı, yüzüm alındı, bıyıklarım alındı.
Aa. Al.
Sen fark etmiyor, gözlerin mi görmüyor?
Yo, gözünde gözlük var ya, belki ondan görmüyordur.
Çıkart bakayım.
Aa, gerçekten alın. <laughs> Allah seni, gerçekten alınmış. Gözlükler vardı ondan görmüyorum ben.
Ha, benim...
Baksana dur bak, bunlar takıram ya, hiçbir şey görünmüyor.
Ha, mesaj attın mı?
Kaşların kalın kalın gör. Bunlar çıkardı mı şimdi?
Bak incecik aldırdım.
Kaşın maşı.
Ben kuaföre de gidiyor. Para veriyor.
Ee, ha, kaşın maşın güzel bak.
Ben fal bakıyorum ama.
Gözün gözün.
Ha, makyaj yapmama da gerek yok.
Evet, kıpkırmızı zaten dudakları.
Ha.